Bu eserde öyle bir ibadetten bahsedeceğiz ki, o cennetteki Reyyan kapısının anahtarıdır. Reyyan kapısı onunla açılır. Kim onu işlese, Allah onun yüzünü cehennemden 70 yıl uzaklaştırır. Kim onu tutsa, geçmiş günahları affolunur. O, cehennem ateşinden koruyan bir kalkandır. Sabrın yarısı, şehvetin yok edicisidir. Onun sahibi dua etse, duası kabul olur. O, öyle bir ibadettir ki, onun mükafatını ve sevabını Allah'tan başka kimse bilmez. Daha onun hakkında söylenecek birçok söz var. Merak mı ettiniz hangi ibadettir diye? O halde hemen söyleyelim. Oruç. Cenab-ı Hak Bakara suresinin 183. ayet-i kerimesinde Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Umulur ki takva sahiplerinden olursunuz. Buyurarak bizlere orucu emretmiştir. Lakin bu emri ilahiyeye rağmen bir kısım insanlar orucu terk etmekte, hatta terkten de öteye giderek orucu küçümsemekte ve mübarek Ramazan ayında sokaklarda açıkça yiyip içmektedir. Kendine Müslüman diyen bir kişi orucunu nasıl terk eder? Hadi terk etti, bu günahını sokaklarda çay sigara içip yemek yemekle nasıl ifşa eder? Hadi insanlardan utanmıyor diyelim, peki Rabbinden de mi utanmıyor? Biz düşündük ki oruç tutmayan bu kardeşlerimiz belki de orucun kıymetini bilmiyorlardır. Kimse onlara orucun kıymetini ve Allah indindeki makbuliyetini anlatmamıştır. Bu sebeple istedik ki orucun fazileti hakkındaki hadis-i şeriflerden bir eser derleyelim. Bu eser hem oruç tutanlara kuvvet versin ve hem de oruç tutmayanlara bir nasihat olsun. Tesir ve inayet Allah'tandır. Cenab-ı Hak bu eseri oruç tutmayanlara bir şifa ve oruç tutanlara kuvvet yapsın.
Ey oruçtan hoşlanmayan nefsim ve ey orucu terk eden arkadaşım! Bak, dinle. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sana ne diyor? Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerinden nakledilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetime Ramazan-ı Şerif ayında 5 haslet verilmiştir ki, onlar kendilerinden evvel hiçbir ümmete verilmemiştir. Oruçlunun ağız kokusu Allah indinde misk kokusundan daha hoştur. İftar edinceye kadar melekler onlar için istiğfar ve af dilerler. Allahü Teala her gün cennetini süsler ve sonra ona hitaben şöyle buyurur. Yakında salih kullarım kendilerinden sıkıntı ve eziyetleri atıp sana varacaklar. O ayda azgın şeytanlar zincire vurulur. Bundan dolayı başka ayda yaptıklarına o ayda ulaşamazlar. Ramazan-ı Şerif'in son gecesinde ise oruç tutan kimseler affolunurlar. Bunun üzerine sahabeler sordular. Ya Resulallah, o gece Kadir Gecesi midir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Hayır, lakin çalışan kişinin ücreti işini bitirdiği zaman verilir. İşittin mi ey oruçtan hoşlanmayan nefsim ve orucunu tutmayan arkadaşım? Oruç ne makbul bir ibadetmiş. Şimdi sana soruyorum ey nefsim, oruçluyken ağzımın kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzelmiş. Melekler affım için istiğfar eder, af dilermiş. Allahü Teala cenneti benim için süsler ve cenneti benimle müjdelermiş. Ramazan'ın son gecesinde ise bütün günahlarımı affedermiş. Böyle bir mükafat az mıdır? Meleklerin affın için dua etmesini ve Rabbinin seni affetmesini istemez misin? Eğer istemiyorsan Müslüman ismine layık olur musun? Hz. Sehl radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Cennette Er-Reyyan denilen bir kapı vardır. Bu kapıdan kıyamet gününde yalnız oruç tutanlar girer. Oruç tutanlardan başka hiç kimse oradan giremez. Kıyamet gününde oruç tutanlar nerede denilir. Oruç tutanlar ayağa kalkarlar ve o kapıdan girerler. Onlardan başka hiçbir kimse oradan giremez. Onlar girdiği zaman da kapı kapatılır. Artık bu kapıdan hiç kimse giremez. Şimdi söyle, ey oruçtan hoşlanmayan nefsim! Reyyan kapısından cennete girmek istemez misin? Bu dünyada küçücük menfaat için her zorluğa katlanıyor ve en ağır işlerde üşenmeden çalışıyorsun. Acaba Reyyan kapısından cennete girmek az bir mükafat mıdır ki bu mükafatı sana kazandıracak oruca karşı nazlanıyor ve orucunu tutmuyorsun? Hem zannediyor musun ki tutmadığın orucun hesabı sana sorulmayacak? Zannın buysa çok yanılmışsın. Hesabı sana sorulacak. Hem de çok acı sorulacak. Gel, menfaatli yolu zararlı yola tercih et ve bugün orucuna başla. Tutmadığın günleri de kaza ederek Rabbinden af dile. Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerinden nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim ruhsatsız ve hastalıksız olarak Ramazan'da bir günün orucunu yerse, bütün bir ömür oruç tutsa da onu ödemiş olmaz. İşittin mi ey orucunu yiyen kardeşim? Mazeretsiz olarak terk ettiğin oruca karşılık bütün ömrünü oruçla geçirsen, tutmadığın günü ödemiş olmazsın. Şimdi anladın mı ne büyük bir zarardasın? Belki kendi kendine diyordun ki, bu tutmadığım günleri ileride kaza ederim. Bu sözün ne kadar yanlışmış, anladın mı? Evet, belki kaza ve istiğfar ile borcun üzerinden düşer. Ama bir ömür boyu bile oruç tutsan, Ramazan'daki bir günün sevabını alamazsın.
Abdullah İbni Amr radıyallahu anh hazretlerinden nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruç ve Kur'an kıyamet gününde kula şefaat edeceklerdir. O gün oruç der ki, ey Rabbim, ben onu gündüzleri yemekten ve şehvetlerinden men ettim. Onun için beni onun hakkında şefaatçi kıl. Kur'an'da şöyle der, ben onu geceleri uykusuz bıraktım. Beni de onun hakkında şefaatçi kıl. Ey oruçtan hoşlanmayan nefsim ve orucunu tutmayan arkadaşım! İstemez misin oruç ve Kur'an yarın hesap günü sana şefaatçi olsun, onların şefaatiyle günahların affedilsin ve cennete giresin? Peygamberlerin dahi nefsim, nefsim, Ya Rabbi beni kurtar, beni muhafaza et dediği bir günde böyle makbul şefaatçileri bulmak ne büyük bir nimettir. Bunu anlamıyor musun? Yoksa kalbin mi ölmüştür ki bu hadisler seni heyecana getirmiyor? Gel şu kısa günün zahmetine katlan. Belki bu amelin hürmetine Allahü Teala bütün günahlarını affeder ve seni cennetine koyar. Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz oruç, kulun kendisiyle cehennemden korunduğu bir kalkandır. Allahü Teala buyurur ki, oruç benim içindir ve onun karşılığını ben vereceğim. İşittin mi ey orucunu tutmayan kardeşim? Oruç, cehennem ateşine bir kalkanmış. Yoksa böyle bir kalkana ihtiyacın mı yok? O gün cehennem ateşine karşı neyle korunacaksın? Gel, bugün bu kalkanı eline al. Al ki cehennem ateşiyle arana girsin. Yine başka bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Oruçlunun uykusu ibadet, susması tesbihtir. Onun ameli kat kat edilmiş ve günahı affedilmiştir. Şimdi orucun ne kadar büyük bir ibadet olduğunu anladın mı? Bir bedene girse kişinin uykusunu ibadet, susmasını tesbih yapıyor. Amelini kat kat edip günahlarını siliyor. Böyle bir ibadete kişi nasıl yüz çevirir ve yüz çevirene nasıl insan denilir?
Hz. Ali radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruç, her kimi canının istediği yemek ve içmekten alıkoyarsa, Allahü Teala ona cennet meyvelerinden yedirir ve cennet şarabından içirir. Ey oruç tutmaktan hoşlanmayan nefsim ve oruç tutmayan arkadaşım! Bil ki her şeyin bir ücreti vardır. Cennet meyvelerinden yemenin ve cennet şarabından içmenin bir ücreti de oruç tutmaktır. Yoksa sen ücretini vermeden o meyvelerin sana ikram edileceğini ve o şaraptan sana içirileceğini mi zannediyorsun? Zannın buysa çok yanılmışsın. Bu meyveler ve nimetler ancak ücretini dünyada ödeyenler içindir. Eğer bu nimetlere ve daha fazlasına kavuşmak istiyorsan, gel bugün ücretini öde ve bil ki ödeyeceğin ücret çok azdır. Lakin Rahim ve Kerim olan Rabbimiz o azı bizim için çoğaltır ve hak etmediğimiz halde bizleri cennetine sokar. Seleme İbni Kayser radıyallahu anh hazretlerinden nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Allah rızası için bir gün oruç tutarsa, Allahü Teala onu yavru iken yuvadan uçarak uzaklaşıp ihtiyarlayarak ölen karga kadar cehennemden uzaklaştırır. Ey oruçtan hoşlanmayan nefsim! Hadisi işittin. Bir gün Allah rızası için oruç tutsan, cehennemden uzaklaştırılıyorsun. Bu uzaklaştırılmanın miktarı da yavru iken uçmaya başlayıp ölünceye kadar uçan bir karganın kat ettiği yol kadar. Yahu ey nefsim, daha ne istersin? Böyle bir mükafat sana yetmiyor mu ki oruca karşı tembellik yapıyor, tutsan da bin nazla tutuyorsun? Ey nefsim ve ey orucunu terk eden arkadaşım! Eserin başından beri sizlerle konuşuyor ve sizlere nasihat ediyoruz. Hala insafa gelmediyseniz, eserin bu son bölümünde sizleri hadis-i şeriflerle baş başa bırakmak istiyoruz. Çıkartın aradan bizi, kapatın gözlerinizi ve gelecek hadis-i şerifleri bizzat Peygamber Efendimiz'den dinliyormuş gibi dinleyin.
Ebu Hureyre Hazretlerinden nakledilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala buyurdu ki, Ademoğlunun işlediği her hayır iş kendisi içindir. Fakat oruç öyle değildir. Oruç sırf benim için yapılan bir ibadettir. Onun mükafatını da ben veririm. Buna devamla Peygamberimiz şöyle buyurdu. Oruç bir kalkandır. Herhangi biriniz oruçlu olduğu zaman artık kötü söz ve fiil yapmasın. Düşmanlık da yapmasın. Eğer bir kimse ona söver yahut onunla dövüşürse derhal ben oruçlu kimseyim desin. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki, oruçlunun ağzının kokusu Allah indinde misk kokusundan daha hoş ve daha temizdir. Oruçlunun sevinip neşeleneceği iki sevinci vardır. Birisi iftar vaktinde orucu bozduğu zaman, öbürü de Rabbine kavuştuğu zaman orucun mükafatıyla sevinir. Her kim Ramazan orucunu inanarak ve mükafatını yalnız Allah'tan umarak tutarsa geçmiş günahları affedilir. Ebu Hureyre Hazretlerinden nakledilmiştir. Ka'b İbni Ucre anlatıyor. Bir kere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberi hazır edin dedi. Biz de hazırladık. Bir basamak çıkınca amin dedi. İkinci basamağa çıkınca yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıkınca yine amin dedi. Minberden inince biz, ey Allah'ın Resulü, bugün senden evvelce duymadığımız bir şey duyduk dedik. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz Cebrail aleyhisselam bana görünerek Ramazan'a yetişip de affolunmayan Allah'ın rahmetinden uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda sen yanında anılıp da sana salatü selam okumayan Allah'ın rahmetinden uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü basamağa çıktığımda bir kişinin ana babasının ikisi veya biri yanında yaşlanır da onu cennete sokamazlarsa, yani onların gönlünü hoş ederek cennete giremezse, o kişi de Allah'ın rahmetinden uzak olsun diye bedduada bulundu. Ben de amin dedim. Her kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, Allah onun yüzünü cehennemden 70 yıl uzaklaştırır. Ebu Ümame Hazretleri şöyle der: Ben bir kere Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, beni cennete girdirecek bir amel emret," dedim. O da, "Oruca devam et, çünkü onun eşi yoktur," buyurdu. İkinci defa gelip aynı şekilde sorduğumda yine oruca devam et, çünkü onun eşi yoktur buyurdu. Daha nakledebileceğimiz o kadar çok hadis-i şerif var ki, lakin anlayana bu kadar kafidir. Fazlasını isteyen kaynak eserlere müracaat edebilir. Yok anlamıyorsa ve hayırdan nasibi yoksa biz ne yapalım? Elden ne gelir ki? Hidayet elimizde değil ki ona hidayet verelim. Onun için yapabileceğimiz tek şey Rabbimizden hidayetini istemektir. Cenab-ı Hak bu eseri günahlarımıza kefaret yapsın. Bu eserin yapımında ve yayılmasında hizmet eden bütün kardeşlerimizden ebeden razı olsun ve onlara bir ömür boyu oruç tutma sevabı versin. Amin.